Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhabbet kuşu üretimine veya eğitimine veya beslemesine yakın arkadaş olarak tutmak için hem eğitimine hem beslemesine hem üretimine başlayan arkadaşlarımız için nasıl bir tavsiyemiz olacak? Şöyle bir tavsiyemiz olacak. Kafes seçimini nasıl yapmalıyız? Muhabbet kuşu üretiminde ya da beslemesinde kafes seçimini yapmamız için muhabbet kuşunun rahat uçabileceği bir kafes olmalı. Bunun amacı nedir? Bunun amacı muhabbet kuşu kanatlarını açtığında, tünekten tüneye atlamasında, gaga taşını yemesinde, yemini yemesinde, şurada suyunu içmesinde, burada kuş kumunu yemesinde rahat edebileceği bir kafes olmalı. Örnek veriyorum, bir muhabbet kuşu için şu anda bulunan bu kafesimiz çok ideal bir kafestir. Kafesimizde ne var? Bu dişi bir muhabbet kuşumuz. Kızıştırmak için kullandığımız bir kafes bu. 3 tane tünekliğimiz var. 1, 2, 3 tane tünekli. Bir tane gaga suluk var ama burada kuş kumumuz var. Diğer tarafta bir tane daha gaga suluğumuz var. Burada suyumuz var. Şurada bir tane akıllı yemliğimiz var. Gaga taşımız kalsiyumlu, bu mineral blok. İlerideki şuradaki gaga taşımız, üstüne basmış olduğu gaga taşı da kalsiyumlu gaga taşıdır. Bu muhabbet kuşumuzu biz diğer erkeklerin yanına koyacağımız için kızıştırdığımız bir muhabbet kuşu kafesi. Siz ister bunu beslemede kullanabilirsiniz, ister üretimde kullanabilirsiniz, ister eğitim amaçlı alıp kullanabilirsiniz. Bu kafesin ölçüleri 40 santim, 30 santim, yüksekliği de 40 santimdir. Bu 1 ve 2 muhabbet kuşu için, yani çift muhabbet kuşu için ideal bir kafestir. Hem beslemede hem eğitimde hem üretimde kullanabilirsiniz. Yan tarafında akıllı yemlik yeri var. Yani yemlik yeri var. Diğer tarafta da şurada da yemlik yeri var. Şurada görmüş olduğunuz yerde. Ama biz bunu aynı zamanda yuva da takabilirsiniz. Şurada mesela bir tane açılır kapısı var. Şurada da bir tane açılır kapısı var. Ve bu kafesimiz aynı zamanda kızaklıdır. Bakın tabloludur. Alabildiğinize en iyisini tablolu almanız, yani alttaki tablasının temizlenebilir olmasına dikkat ediniz. Yani çıkarılabilir seyyar olmasına dikkat ediniz. Çünkü sabit olanlar zor oluyor.
Gelelim kafesimizde neler olmalı? Eğer eğitim amaçlı alacaksanız, bir tane kuş alacaksanız erkek almanızı tavsiye ediyorum burada. Yine aynı şekilde bu düzenek olmalı. 3 tane tüneklik, tahta tüneklik olmalı. Mutlaka ve mutlaka tahta tüneklik olmalı. Plastik tünek almamaya dikkat edin. Burada yine suluğu, kuş kumu olsun, akıllı yemli olsun diyelim ve kalamar diş taşı, gaga taşı ve mineral blok olsun. Buna ilave olarak alacağımız aparatlar ne? Salıngaç olacak, aynalı salıngaç olacak ve gagasıyla oynayabileceği küçük böyle toplar olmalı. Yani buraya 3 tane de aksesuar koyacaksınız bu kafese. Burada bir tane ayna, salıngaçlı ayna, bir de gagasıyla oynayabileceği top bloklar var. Onlardan olmalı. Plastik onlar. Onlardan olursa ideal olur. Bu iki tane olursa da aynı olacak ama burada sadece ve sadece aynalı salıngaç almayacağız. Sadece salıngaç alacağız. Yani kuşlar karşılıklı sallanabileceği salıngaç olacak. Sadece ortasında ayna olmayacak. Ortasında gagalarıyla hareket edebilecekleri bir boşluk olmalı. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Üretim kafesi olursa neye dikkat edeceğiz? Bu eğer üretim kafesi olursa buradaki düzenek birebir aynı olacak. İlave olarak şu kısma veya diğer kısma yuvalığı koyabilirsiniz. Bunun haricinde asla ve asla salıngaç olmayacak ve gagalarıyla oynayabileceği bu toplar, benzeri malzemeler olmayacak. Sadece şu gördüğünüz düzenek çift üretim muhabbet kuşları için, damızlık muhabbet kuşları için olabilir. Bakın 3 tane tahta tünekliğimiz, kuş kumumuz, akıllı yemliğimiz, mineral bloğumuz, gaga taşımız ve burada da suluğumuz. İlave olarak burada yuvalığımız olur veya diğer tarafta yuvalığımız olur. Ama arzu ettiğiniz nereye koymak istiyorsanız koyabilirsiniz. Üretim kafesi içinde birebir idealdir. Üretim kafesinde de normal kafeste de ne alırsanız alın, ilk başlayanlar için özellikle söylüyorum, mutlaka ve mutlaka şu alt tablanın çıkarılabilir, rahat temizlenebilir olmasına dikkat etmeniz gerekiyor. Mesela bizim tablomuzda olmuş, aşağı yukarı 3 gündür uğramıyorduk. Şunu çıkarttığımız zaman, bakın çıkarttığımız zaman rahat bir şekilde götürüp temizliğimizi yapacağız.
Peki üretim kafesinde tül olmasına gerek var mı? Evet, ortamın pislenmesini istemiyorsanız, benim gibi odada başka bir depoda bakamadığınız için tülün olmasına gerek var. Ama dediğim gibi tüllerinde mutlaka mutlaka şu şekilde bakın açık olmasına dikkat edin. Bizimki bayağı bir açık. Önemli değil. Ayaklarına dolaşmasını engelliyoruz biz. Diyelim ki tül yok. Tül olmasa da olur. Ben ara ara girer sessiz bir şekilde temizliğimi yaparım diyorsanız strese girmez kuşlarınız. Strese girmesini istemiyorsanız rahat rahat temizliğinizi yapabilirsiniz. Burada şu eğitim amaçlı alanlar mutlaka ve mutlaka tül alacaklar. Tülleri de dediğimiz gibi kenardan, kafesten en az bir parmak açıklık olacak. Ayakları takılmasın ve muhabbet kuşuna zarar gelmesin diye. Buna dikkat ederseniz hiçbir şekilde problem olmaz. Teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Videolarımızı beğenin, yorum atınız. Anketimize mutlaka mutlaka katılınız. Teşekkürler.